Değerli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyor, saygılar sunuyorum. Kazanırken Müslümanlaşıp, verirken gavurlaşanlar. Değerli kardeşlerim, bugün farklı yerlerde şahit olduğumuz bir büyük yanlışı sizinle paylaşmak istiyorum. Müslüman ne faiz alandır, ne faiz verendir. Müslüman hakkını yedirmez, hele başkasının hakkını hiç yemez. Lakin dostlar, bilerek veya bilmeyerek Yahudi kurnazlığı ile haksız kazancı hak gibi görüp akıllılık zannedenler var. Bunlar esnaf değil, esnaftan mal satın alanlardır. Nasıl mı? Bir esnaftan peşin fiyatına taksitle 50.000 TL alışveriş yapan biri bunu aylık 5.000 TL'den 10 ayda vermeyi taahhüt ediyor. Verme imkanı olduğu halde, dikkatinizi çekiyorum, verme imkanı olduğu halde bir yıl, 2 yıl borcunu hiç ödemiyor. 2 yıl sonra gidiyor ve büyük bir aymazlıkla borcunu yine taksitle ödemeye kalkıyor. Bu arada aldığı eşyalar 100.000 TL'ye çıkmış, bu onu hiç ilgilendirmiyor. Diğer taraftan 2 yıl önceki borcu 5.000 euro iken şimdi 2500 euro olmuş. Sözleşme gereği imkanı olduğu halde borcunu ödemek yerine döviz yapan, 2 yıl sonra da biriktirdiği ve vermesi gereken 5000 euro yerine 2500 euro vereceğim diyen, esnafın aldığın ürün 2 katına çıktı, ben yarı yarıya zarardayım serzenişine sen benden faiz mi almak istiyorsun deyip itiraz eden, kendi cebinde kalan 2500 euroyu haksız kazanç olarak görmeyenler bilsinler ki karınlarına ateş yiyorlar. Bizzat imkanı varken sırf piyasa koşullarında borcunu ödemeyerek döviz üzerinden neredeyse %200 haksız kazancı hak gibi görenler gavurluk ettiklerinin, iman ettik demekle kurtulamayacaklarının farkında olmalıdırlar. Bu şekilde müşterilerinden küçük veya büyük alacaklarını tahsil edemeyip en nihayetinde veresiye defterini yırtıp çöpe atan, İflas edip dükkanını kapatan, ahirette hesaplaşırız diyen onlarca esnaf tanıdım. Değerli dostlar, siz siz olun, hesabı ahirete bırakmayın. Adalet terazilerinin kurulacağı günü unutmayın. Borçlu olduğunuz esnaf peşinizi bırakmış, veresiye defterini yırtmış, atmış olabilir. Ama melekler unutmaz, defteri de asla yırtmaz. Unutmayın, aldanmak yok, aldatmak da yok. Allah'a emanet olunuz, kalınız sağlıcakla.